Kıymetli arkadaşlar, gözlerimden de anlayacağınız gibi hayretler içerisindeyim, şaşkınlık içerisindeyim yahu. Çoklu baro sistemini biz öyle güzel ayarlamıştık ki 2000 kişi ya, 2000 kişiyi topladığımızda çoklu baro sistemi tıkır tıkır çalışacaktı. Barodaki avukatların çoğunluğuna rağmen biz bunu başarmıştık. Oy çokluğumuzla hallediyorduk. 2000 sayısını bulamadık. Hatta 1300'lerde falan gezdi durdu. Şaşırdık. Şöyle kaldık. Biz zannediyorduk ki bizim dediğimiz avukatlar el birliğiyle, oy birliğiyle bu sayıyı toplar. Biraz bizden, biraz bizim ortağımızdan gelir diyorduk. Gelmedi. Biz şuna alışmıştık. Höt, al sana oy. Bu sefer böyle olmadı. İnanır mısınız? Ben de inanamıyorum. Tabii çözümsüz değiliz. Sonuçta şöyle bir şey yapacağız. Pes etmeyiz biz. 2000 kişilik baro kotasını 1300'e indiririz. Hatta onu da 1071'e indiririz. Oradan da bir Malazgirt buluşturması yapıp olayı hamasetle de bağlayıp 1071 kişiyi bulan çoklu barosunun barosunu kurar deriz yani. Bunu hallederiz. Ama şurada şunu, şaşkınlığımı bir kez daha dile getirmek istiyorum. Ya bizim dediğimiz avukatlar neredesiniz ya? Biz biat, yani teslim, yani bize uyan insanlara alışmışız. O sesleri duymaya alışmışız. Evet efendim, sepet efendim, aynen keramet efendim. Nerede hata yaptık? Büyük Ozan İbrahim Tatlıses Beyefendinin dediği gibi Allah'ım neydi günahım, günahım neydi Allah'ım? Ben nerede yanlış yaptım?